Sömürge diyor. Bu çok ileri bir tahlil. 70'li yıllarda bile Türk solunun, Türk olan kısmının bütün fraksiyonları sömürge kavramına kategorik itiraz ederdi. TKP ne derdi şimdi hatırlayamıyorum doğrusu ama ya bu insanlar daha o dönemde sömürge tespiti yapmışlar.
24'te Ahmet Cevat Emre diyor.
Çok, çok ne kadar ileri bir...
Kongrede, Komintern Kongresi'nde toprak meselesi konuşulurken Kürdistan'dan sömürge olarak söz ediyor.
Hı hı hı.
Yani sadece Şefik Hüsnü 1930'da değil.
Evet.
Sonradan da Hikmet Kıvılcımlı da 37'de aynı şekilde.
İstanbul'da Devlet Tütün İnhisarları Sigara Fabrikası'ndaki komünist hücre aynı gün hükümetin Kürtlere yönelik acımasızlığına karşı bir gösteri yapmaya çalıştı. Bu gösteri dağıtıldı.
Evet.
10 dolayında işçi tutuklandı.
Tutuklanıyor. <laughs>
Aralarından 5'i Kürtlere sempatileri ve antimilitarist eylemleri nedeniyle vatana ihanetle suçlanıyorlar.
1 Ağustos 1930'da dağıtılan bildiri dolayısıyla Hasan Ali Ediz vatana ihanetten suçlanıyor.
Evet.
Evet.
Yani
Evet.
savaşa karşı antimilitarist propaganda o günün koşullarında Türkiye'de çok zor bir şey.
Hı hı.
Ağrı isyanı sırasında bunu yapıyorlar.
Hı hı.